Tek marka makyajı yapıyoruz. Bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak. Bende olmayan ürünleri vardı. Gidip hemen edindim. Hadi hemen başlayalım. Evet, ilk önce cilt makyajımızdan başlıyoruz. Ben videoya başlamadan önce yüzümü nemlendirmiştim. Biraz fazla sürdüm sanki. Yani çok yüksek bir kapatıcılığı yok zaten B B krem olduğundan dolayı. Ve cilt tonuma da uyumlu şu an. Herhangi böyle sarımtıraklık bir görüntü yok. Cilt makyajımızın birinci adımı tamamlanmış oldu. Ben çok memnun kalmasam da bence ürün fiyat performans sevdim. Merak ettiğim bu allığa geldi. Bunu da yeni aldım ve açıyorum. Neyse. Bu ürün hem allık hem de ruj olarak kullanılabiliyormuş. Bu benim çok hoşuma gitti. İlk önce bir yanağımıza uygulayalım. Allık körlüğü yok dediğimde ben. Aslında ben maskarasını falan da almak istiyordum ama bulamadım. İndirimde gittiğim için hiçbir şey kalmamış. Sıra geldi göz makyajına. Ben bunu çok seviyorum. Işıltısı falan çok güzel. Şöyle. Ben bayılıyorum. Sıra geldi bu göz kalemine. Ben de bu Like It markasının vardı ama kullana kullana küçülmüş. Hemen gözümüzün içine bir göz kalemi sürelim. Yine Like It markasını ben de severek kullandığım, bazen far olarak da kullanıyorum. Bu ruju var. Bunu nokta nokta dudağımıza uyguluyoruz. Rujumuzun üstüne de bu dudak parlatıcısını uygulayacağız. Ben bunun dokusunu ve duruşunu çok seviyorum. Like It markasıyla yaptığımız makyaj bu şekilde oldu. Açıkçası benim içime sindi. Makyajı siz nasıl buldunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Ve diğer markamız hangisi olsun? Bunu da mutlaka yazın. Öptüm.